Evet, paralel kenar alanı yapıyoruz. Paralel kenarın alanını ben konu anlatımı olarak size özet olarak verdim. Taban çarpı yükseklik. Bu kadar paralel kenarın alanı. Sadece taban çarpı tabana ait yükseklik olduğunu unutmayalım. Yani hangi tabansa o tabana inen yükseklikle çarpacağız. Başlıyoruz. ABCD paralel kenarının alanı. AB 10 santimmiş. AB'ye inen yükseklik 8. O zaman 10 çarpı 8'den 80. Alanı 120 santimetre kare olan bir paralel kenarın PR kenarına ait yükseklik 10 santimse PR kenarını soruyor. Alan yani 120 eşittir yükseklik çarpı kenar 10 çarpı PR. 120'yi 10'a bölüyorum ki bulayım diye 12 o zaman kenar. Noktalı kağıda çizilmiş KLMN paralel kenarının alanı soruyor. Tabanı 6 birim saydım. İndirdim yükseklik. Yükseklik de 4 birim. Taban çarpı yükseklik alan 6 kere 4 24. Paralel kenarlardan hangisinin alanı diğerlerinden farklıdır diyor. Başlıyorum birinciyle. 12 çarpı 4'ten 48 alanı, 8 kere 6'dan 48 alanı, 16 çarpı 3'ten 48, 9 kere 6'dan 54, 54 farklıdır. E, F, G, H. ABCD karesiyle KLMN paralel kenarlarının alanları eşittir diyor. Şimdi AB uzunluğu 8 ise karenin diğer kenarı da 8'dir. Karenin alanı 8 çarpı 8'den 64. O zaman demek ki paralel kenarın alanı da 64. Paralel kenarın alanı neydi? Taban çarpı yükseklik. Yani 4 çarpı KL 64 ise 64'ü 4'e böldüğümde KL'yi bulurum 16. 6. soruda paralel kenarın alanı 54. Paralel kenar taban çarpı yükseklikti. Şimdi AB kenarı çarpı AB'ye inen yükseklik 6. Bu 54'e eşit olmalı. O zaman neyi 6 ile çarpınca 54 olur? 9'u. O zaman AB kenarı 9. Aynı şekilde bu taraftaki kenardan bakalım. BC kenarı çarpı BC'ye inen yükseklik 9. Yani 9 çarpı BC de alan olmalı. 54 olmalı. O zaman demek ki BC kenarı da 6. 6 kere 9 54 çünkü. Şimdi o zaman çevreyi bulalım. Çevresi aynı dikdörtgen çevresi gibi. Uzun kenarla kısa kenarı toplayıp 2 ile çarp. 9 6 daha 15. 2 ile çarptım 30. Yukarıdaki paralel kenarda diyor DE 6 santim, EC 5 santim, alan ADE. ADE bir üçgen. Üçgen alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. 6 çarpı yüksekliğe h dedim bölü 2 18'miş. O zaman tersten gidiyorduk. 18'de 2 çarptık 36. 6 ile h'ı çarptığımızda 36 çıkıyor. 6 ile neyi çarparsam 36 olur? 6'yı. O zaman h 6. Şimdi bu paralel kenarda taban toplam 11 santim. Paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklikti. 11 çarpı h da 6 idi. 66.
Paralel kenar olduğuna göre tüm şeklin alanı 12 çarpı 6'dan paralel kenar 72. Üçgenin alanını bulalım. Taban çarpı yükseklik bölü 2. 6 kere 8 bölü 2'den 24. 72, 24 daha 96 tüm alan. Şimdi bu paralel kenarla ilgili hangisi yanlıştır? Çevre. Çevre uzun kenarla kısa kenarın toplamının 2 katıydı. 12, 9 daha 21. 2 ile çarptım 42. O zaman doğru. Alan taban çarpı yükseklik 12 çarpı 6'dan 72. Doğru. Yükseklikleri toplamı 13. Şimdi diğer yüksekliği bulacağız o zaman. Nasıl bulacağız? Alanı biliyoruz ya zaten. 72 eşittir diyeceğiz. Taban çarpı diğer tarafın tabanı 9 kabul ettik. 9'a ait yükseklik yani 9 çarpı h 72 olmalı. O zaman h da buradan 72'yi 9'a bölersek 8 çıkıyor. Diğer yükseklik 8. 8 ile 6'nın toplamı 14 olmalı. Bu yanlış. Zaten D şıkkı da diğer yüksekliği soruyor. 8. Paralel kenarın alanı 450 cm². CE 15. O zaman 15 ile 15 AB kenarına indiği için 15 çarpı AB'nin 450 olması lazım. O zaman AB 450'yi 15'e böldüm 30. AB 30 ise DC'de karşısındaki kenar olduğu için o da 30. Paralel kenarın çevresinin uzunluğu 72 diyor. Kısa kenarı 12. Nasıl bulunuyor çevre? Kısa kenarı ile uzun kenarın toplamının 2 katı. 72 eşittir 2 çarpı 12 artı KL dedim. O zaman 12 artı KL'nin 36 olması lazım. 12 ile neyi toplasam 36 olur? 24'ü. O zaman KL 24. Şimdi KL 24 ise uzun kenar 24 oldu. Uzun kenara ait yükseklik de 10'muş. 24 çarpı 10'dan alan 240. ABCD paralel kenarın alanı 450 diyor. 480 diyor. Çevresi 100. Uzun kenara ait yükseklik de 16. Şimdi bir kere alan ve yükseklik varsa uzun kenarı bulabilirim. 480 yani alan eşittir 16 çarpı uzun kenar. O zaman uzun kenar 480'i 16'ya bölünce 30 çıktı. Şimdi hemen çevreye gelelim. Çevre 2 çarpı 30 yani uzun artı kısa. 100 2 ile neyi çarptığımda olur? 50'yi. Demek ki 30 artı kısa kenar 50. O zaman kısa kenar da 20. Paralel kenarda çizilen iki köşegen paralel kenarı 4 bölgeye ayırır diyor. Bu 4 bölgenin alanları birbirine eşittir diyor. Bu bilgiyi etkinlikle öğrencilerine kavratmak isteyen Serkan öğretmen bir kartona paralel kenar çiziyor diyor. Çizmiş. Çizdiği paralel kenarı yukarıdaki gibi 4 parçaya ayıran Serkan öğretmen her bir parçaya içine ismini yazdığı öğrencileri vermiş. Öğrenciler paralel kenarın kısa ve uzun kenarına ait yükseklikleri cetvel yardımıyla ölçmesini isteyen Serkan öğretmen öğrencilerden aldığı yanıtlar aşağıdakilerden hangisi olamaz? Yani mesela Ahmet diyor ki Ahmet'inki neydi? 8. Kısa kenar gördüğünüz gibi kenar olarak. 8 çarpı 6 48 oldu. Burak'ınki de uzun kenara ait yükseklik 12 çarpı 4'ten 48. İkisinin alanı da aynı. Doğru o zaman. Demet'e bakalım. Demet 12 çarpı 8'den 96. Canan 8 çarpı 12'den 96 oldu. Burak'ın baktığı kenar 12. 12 ile 3'ü çarptık 36 olmalı alan. Canan'ın baktığı kenar neymiş? 8. 8 çarpı 4,5'tan 36. O da oluyor eşit. Demet'in baktığı kenara bakalım. Demet uzun kenarda. 12 çarpı 2'den 24 olmalı. Ahmet'inki kısa kenar 8 çarpı 4'ten 32, birbirine eşit değil. Birinci adımda bulunan ikizkenar üçgen kısa kenarı ve üçgenin kenarları birbirine eşit olduğu bir paralel kenarla birleştirilerek ikinci adım oluşturuluyor diyor. İkinci adımdaki şekle ikizkenar üçgen birleştirilerek üçüncü adım oluşuyor diyor. Bu kurala göre oluşturulacak 6 adımdaki şeklin alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi ben burada adım çizmeye çalıştım. Mesela üçüncü adıma tekrar bir paralel kenar eklediğimizde dördüncü adım olur. 4'e bir üçgen eklediğimizde 5 olur. 5'e tekrar bir paralel kenar eklediğimizde 6 olur. Yani 6. adımın şekli son gördüğünüz şekil. Şimdi orada 3 tane paralel kenar var. Önce paralel kenar alanını buluyorum. Paralel kenara yukarıda bakarsanız bir kenarı 12, 12'ye ait yükseklik 3. 12 çarpı 3'ten bir tane paralel 36. Şimdi burada 3 tane paralel kenar var. 3 paralel kenar 108. Şimdi gelelim üçgene. Üçgenin bir kenarı 8, kenara ait yükseklik 3, 8 çarpı 3 bölü 2. Üçgende taban çarpı yükseklik bölü 2 vardı. 8 kere 3 24, 2'ye böldüm 12. Üçgenin bir tanesi de 12. 3 tane üçgen var. 12 çarpı 3'ten 36. Şimdi 3 tane paralel kenar 108'di. 3 de üçgen var. 36 topladık. Toplam alan 144. Şekil 1'de verilen dikdörtgen şekildeki yaylı çerçeveye diyor. D köşesinden bastırılarak şekil 2'deki duruma getiriliyor diyor. Dikdörtgen ile oluşan paralel kenar arası alanlar arasındaki fark 40 cm kare. Şimdi önce şuradaki dikdörtgenin alanını buluyorum. 20 çarpı 12 kısa kenar çarpı 12'den 240. Aradaki fark 40 ise alanları farkı, o zaman 40 eksiği de paralel kenardır. 240'tan 40 çıktı 200. Bu paralel kenarın alanı. Şimdi paralel kenarın alanı yani 200 eşittir taban çarpı yükseklik 20 çarpı h. O zaman 20 ile neyi çarpsam 200 olur? 10'u. O zaman h 10. H'lar arasındaki farkı soruyordu. İlk başta 12 idi. Sonra 10 oldu. Demek ki 2.
Aşağıdaki paralel kenarda diyor. Paralel kenarların köşegenleridir diyor. AC diyor, köşegenidir diyor. DE ve FB oluşan ABCD ve ABC üçgenlerinin AC kenarına ait yüksekliğidir diyor. Şimdi ben diyorum ki buna göre hangisi yanlıştır? Alan ABCD iki tane ABC üçgenine eşittir diyor. ABC üçgeni ABCD paralel kenarının yarısı olduğu için o zaman şöyle yapıyoruz. Yarısı olduğunda iki tanesi ABCD paralel kenarı eder. Sonra diyor ki alan ABC, ABC gördüğünüz yarım üçgen. O zaman ABC ACD'ye eşittir. Doğru, paralel kenarın tam yarısı ikisi de. DEC üçgenini karaladım siyahla. Ondan sonra FBA üçgeni de siyahla karaladım. Bu ikisinin toplamı diyor ABCD paralel kenarı olur. Ama boşluk olan yerler var. Oralar olmazsa paralel kenar olmaz ki. O zaman bu yanlış. Paralel kenarı 5 santim, 4 santim. Buna göre maviye boyalı alan 5 santimse yukarısı da 5 santimdir. Yükseklik 4. Bu bir üçgen olduğu için 5 çarpı 4 bölü 2'den 10. Ben hemen oraya bir çizgi attım. İki tane paralel kenar oluşturdum. Yukarıdaki paralel kenarın tabanı 6, yüksekliği 2, 6 kere 2'den 12. Aşağıdaki paralel kenarın tabanı 1, yüksekliği dışarıdan çiziliyor 2. 1 kere 2'den 2, 12, 2 daha 14. Paralel kenarda verilenlere göre kaç santimetredir diyor. Şimdi bu paralel kenarda alan 21 çarpı 2, 42. Aynı zamanda 7 çarpı y de 42. Çünkü ikisi aynı alanı verir. 7 ile neyi çarpsam 42 olur? 6'yı. Şimdi pembeye boyalı alan 20'ymiş. Pembeye boyalı alan bir üçgen alanı. Tabanı x, yüksekliği dışarıdan çizdim 5. 5 çarpı x bölü 2 üçgen olduğu için bölü 2. Bu 20'ye eşit. Şimdi tersten gidiyoruz. 20 ile 2'yi çarptım 40. 5 ile neyi çarparsam 40 olur? 8'i. Şimdi bu şekli ben bir çizgiyle paralel kenara tamamladım. Şimdi ben pembe boyalı yeri bulacağım. Pembe boyalı yeri bulmak için bu dışarıda benim siyahla çizdiğim paralel kenardan içerideki beyazı çıkarırsak pembe kalır. O zaman dışarıdaki paralel kenar tabanı 5, yüksekliği 3, 15. İçerideki paralel kenar taban 2, yükseklik 2, 2 kere 2'den 4, 15'ten 4'ü çıkarırsak 11. Burada da mavi yeri soruyor. O zaman dışarıdaki paralel kenardan içerideki beyazı çıkarmalıyız. Dışarıdakinin tabanı 10 çarpı yükseklik 7'den 70 dışarının alanı. İçeride 4 çarpı 1'den 4, 70'ten 4'ü çıkarırsak maviyi buluruz 66.
Pembe boyalı alanların toplamı 210. Bu pembe boyalı alanların toplamı aynı zamanda o ortadaki alanı verir. Ortadaki alan AEB üçgeni. Üçgen nasıl bulunur? 28 çarpı H bölü 2. Üçgen olduğu için bölü 2. Bu 210'muş. O zaman tersten gidelim. Bölü 2 ise önce çarpıyoruz. 210 ile 2'yi çarptık 420. 28 ile H'ın çarpımı 420 ise 420'yi 28'e bölersek H'ı yani yüksekliği buluruz. 15. Verilen şekilde diyor x kaçtır diyor. 4 çarpı 12 paralel kenarın alanı 48. 48 aynı zamanda 8 çarpı x'e eşit. X de 6 o zaman. Mavi boyalı alan sarı boyalı alanın 2 katıdır. Ben sarıya 1 dedim, maviye 2 dedim. Gördüğünüz ABCD dikdörtgeninde her bir parça 2'den ABCD paralel kenarı 8. 1 ise PRST'de öbür tarafta 1'dir. 1 1'den 2, 8 2'nin kaç katıdır? 4 katıdır. Şimdi burada diyor ki KLMN'yi vermiş. NM kenarına ait yükseklik 9 santim. 22 çarpı 9'dan alan 198 o zaman paralel kenarın tamamı. Ortadaki üçgenin alanı da paralel kenarın yarısı olduğuna göre 2'ye böldüğümde 99. Şimdi bu O noktası diyor köşegenlerin kesim noktasıdır. O zaman ben köşegenleri çizdim, orada kestirttim. Burada 4 tane ney var? 4 tane eş üçgen var. 90'ı 4'e böldüğümüzde her birinin alanını buluruz. O zaman her bir üçgenin alanı 22,5. Şimdi orada gördüğünüz tabanı AD, yüksekliği de 5 olan bir üçgen var. O zaman AD çarpı 5 bölü 2 üçgenin alanına yani 22,5'a eşit. Hemen 2 ile 22,5'u çarptım 45. O zaman 5 çarpı AD 45 olmalı. AD de 9 olmalı o zaman. AD 9 ise karşısında BC var. BC de 9'dur. Osman Bey diyor paralel kenar şeklindeki bahçesinin 3 bölü 4'üne domates ekiyor. Domates ekili alan 540 metrekare. Bahçenin kısa kenarlarından biri de 24 metre. Şimdi 3 bölü 4'ü 540'mış, bize bunu vermiş. O zaman tamamını bulalım. Tersten gidiyorduk. 543'e bölüyorduk. Sonra da 4 ile çarpıyorduk. Tamamı 720 metrekare bahçenin. 720 metrekare alan 24 ile yani kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. 24 çarpı 24'e ait yükseklik 720 ise o zaman h'ı bulmak için de 720'yi 24'e bölerim. 30.